Ah, başım dönüyor.
Hanımefendi, ne oldu size? Lütfen gözlerinizi açın. Allah'ım, az önce sapasağlamdınız. Nasıl bir anda düştünüz? Nefes alıyor musunuz hanımefendi?
Bu güvenlik görevlisi para çalıyor. Bakın işte, fırsatını bulmuş.
Hadi fotoğrafını çekelim, patrona gösterelim.
Böyleleri affedilir.
Onu işten attıralım.
Allah'ım, herkes yanlış anlayacak biliyorum. Ama şimdi insanların ne dediğinin ne önemi var? Burada bir insan canıyla mücadele ediyor. Çantasında mutlaka bir ilaç oldu. Yoksa geç kalacağız. Evet, buldum. Buyurun hanımefendi. Lütfen bunu için. Gözlerinizi açın. Ne oldu? Size ne oldu? İyi misiniz? Allah'ım, ne olur iyi olun.
Evet, iyiyim. Şimdi biraz daha iyiyim. Uzun zamandır bir rahatsızlığım var. İnsan güçlü görünür ama bazen bir anda çaresiz kalıyor işte.
Çok şükür ilacı ver. Bir an geç kalsaydık düşünmek bile istemiyorum. Allah'a şükür hayatınız kurtuldu.
Bana yardım edin. Kimse yokken sen vardın. Bana ilacı vererek hayatımı kurtardın. Ah, bu da benden sana biraz para. Belki bir nebze teşekkür olur.
Hayır hanımefendi, bu parayı alamam. Ben bunu para için yapmadım. Bugün benim yerimde kim olsaydı aynısını yapmalıydı. Bir insanın canı parayla ölçülmez.
Hanımefendi, bakın yine söylüyorum. Bu güvenlik görevlisi hırsızlık yapıyor. Elinde para vardı işte. Böylelerine acırsanız yarın herkes çalar. Onu hemen işten çıkarın.
Yeter. Kurallar var. Duygularla iş yapılmaz. Hey sen, seni işten çıkardım. Yarın buraya gelme.
Ama devamını izlemeden önce bakalım kim Allah için kalpten bir beğeni, bir abone yapıyor. Yorumlara da Allah yazıyor.
Demek iyilik de bazen suç sayılıyor. Şimdi ben ne yapacağım? İşim de gitti. Anne, patron beni işten çıkardı. Ama ben yanlış bir şey yapmadım.
Oğlum, ağlama. Sen aç kalırsın ama başın dik olur. Dürüst insan bugün kaybeder gibi görünür ama yarın kazanır. İnsanlar gerçeği görecek, seni destekleyecek ve ben sana iş vereceğim.